Herkese merhaba arkadaşlar, ben de hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için bir kitap alışverişi videosu çekiyorum ve alışverişimi fidankitap.com'dan yaptım. Bu aralar biraz video yükleyemiyordum. Hazırda kargom gelmişken bir video çekmek istedim. Hem biraz siteden bahsedeceğim hem de aldığım kitapları göstereceğim. Fidankitap.com daha 1 Ocak'ta falan kuruldu. Çok çok yeni bir site ama her zaman böyle öbür sitelerden mi alacağız? Hayır. Hem ben almış oldum. Güvenli mi değil mi, nasıl getirdiler veya hasar var mı tarzındaki yorumlarımı sizlerle paylaşacağım ve belki isteyen varsa siz de siteye göz atabilirsiniz. Bu arada bütün linkleri açıklama kutusunda bulabilirsiniz. Şu anda gerçekten çok heyecanlıyım çünkü içerisinde çok fazla istediğim kitaplar var. Uzun zamandır beklediğim kitaplar var ve kargoyu açmak için sabırsızlanıyorum. Bu arada bunu nasıl açacağım konusunda hiçbir fikrim yok. Çünkü gerçekten çok fazla sarıp sarmalamışlar kargoyu. Bıçak alıp geliyorum. Bıçağımı aldım ve şimdi açmaya başlayabiliriz. Evet. Evet, şu an kargom geldi. Şöyle göstereyim. Üstünde fidankitap.com yazan böyle bir sticker var ve açmak için çok sabırsızlanıyorum. Bu arada paketlemesi çok güzel. Ve kitaplarımı gördüm. Ve sonunda paketi açıyorum. Burada bir sürü şey var. Bir dakika. Ve şu an o kadar güzel kokuyor ki burasının içi. Mor reyhan çayı koymuşlar iki tane. Şöyle göstereyim. Bu çok çok tatlı bir incelik. Ben teşekkür ederim. Çok tatlı. Ve burada bir sürü kitap harcı var. Gerçekten çok fazla var. Şöyle dolu dolu kitap harcı koymuşlar. Kitap harcı konusunda aşırı cömertler. Buradan teşekkür ediyorum. Evet, şimdi karşımda şu an kitaplarım var ve aşırı heyecanlıyım. O zaman hemen hadi başlayalım. Öncelikle ilk çıkan kitap Peyami Safa'dan 9. Harbiye Koğuşu. Ben Fatih Harbiye'yi okuduktan sonra Peyami Safa'nın öbür kitaplarını çok fazla okumak istemiştim ve 9. Harbiye Koğuşu'nu da aldım. Öbür sitelerdeki indirimler gibiydi. Gerçekten bu yayın Ötüken'de, işte İş Bankası, Yapı Kredi tarzı yayınlarda çok fazla indirim vardı. Ve ben de bunu aldım. Şöyle göstereyim. Evet, sıradaki kitabımız Zülfü Livaneli'den Gölgeler. Bu kitap alışverişimde bir sürü Zülfü Livaneli'nin kitabını aldım. Bu aralar Zülfü Livaneli okumayı çok seviyorum. Bunu babam istedi. Engereğin Gözü var. Bunu da annem istedi. Pardon, çıkartamadım. Ve Serenat var. Bunu da ben okumak için aldım. Şöyle göstereyim. Zülfü Livaneli'nin 3 tane kitabı var bu şekilde. Gerçekten Serenat'ı aşırı merak ediyorum. Babam ve annem bu iki kitabı okuduktan sonra belki ben de okuyabilirim onların kitaplarını. Ama en merak ettiğim kitap kesinlikle Serenat ve bunu herkesten çok fazla övgü duyduğunu biliyorum. Bu arada kitaplara bakıyorum. Herhangi bir yerlerinde asla hasar yok. Çok çok iyi gelmişler.
Gelelim bu alışverişin en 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 bomba kitabına. Gerçekten bu kitabı aslında çizgi roman desem daha doğru olur. Bu çizgi romanı çok çok uzun zamandır istiyordum ama hiçbir sitede yok. Gerçekten hep baskıları tükenmiş, baskıları tükenmemiş olsa bile fiyatları çok pahalı. Kitap fuarında bile şu anda fidankitap.com'da olan fiyatından daha pahalıya gördüm ve Fidan Kitap'ta görmüşken asla kaçıramazdım. Hiçbir yerinde hasar yok ve gerçekten Gün Gezginini aldım. Bu çizgi romanı uzun zamandır bekliyordum. Gerçekten bu kitabı ne kadar çok istediğimi size anlatamam. Ve hiçbir hasar olmadan geldi elime. Şu an çok mutluyum. Şöyle içerisindeki çizimleri de göstereyim. Gerçekten çizimleri çok güzel ve çok da kalın bir kitap aslında. İnce gözüktüğüne bakmayın. Bunu okumak için aşırı derecede sabırsızlanıyorum. Zaten okuduğumda sizlere de bir yorumunu girerim. Şimdi göstereceğim kitap böyle kargonun ikinci bombası gibi bir kitap ki bunu da çok uzun zamandır istiyordum ve sonunda alma fırsatı bulabildim. Dex Yayınlarından Dikenler ve Güller Sarayı. Şu an çığlık atabilirim. Gerçekten hani yaklaşık 1-1,5 yıldır bu kitabı istiyorum. Hep böyle sepetime ekliyorum, ekliyorum, çıkarıyorum falan. <sighs> Çok mutluyum ve içerisinden ayrıcı da çıktı şu şekilde. Şuna ayrıca sevindim. Normalde Dex Yayınları'nın ilk baskılarında böyle bu serinin kağıtları çok yağlı kağıt gibiydi. Ama şu anki baskısı aşırı kalın gördüğünüz gibi ve güzel bir baskıyla yollamışlar. Bu yüzden çok çok teşekkür ederim ve aşırı mutlu oldum. Bunu gerçekten çok okumak istiyorum. Of, hepsini çok okumak istiyorum. Bunda da herhangi bir hasar yok. Ardından Sabahattin Ali'den iki tane kitap aldım. Bir tanesi Fırça Köşk, bir tanesi ise Değirmen. Sabahattin Ali'yi zaten 3 tane kitabını okudum ve gerçekten yazım dili olsun, verdiği mesajları olsun çok çok sevdim ve bu iki kitabını da okumak istiyordum. Zaten çok uygundu gerçekten. 5 TL miydi, 6 TL miydi? O tarz bir şeydi. Yapı Kredi ve İş Bankası yayınlarında dediğim gibi çok fazla indirim vardı ve bunun dışındaki yayınlarda da indirim vardı. Yani bu açıdan size kesinlikle bakmalısınız. Ve bu iki kitabı aldım ben de hemen. Özellikle Değirmen için heyecanlıyım çünkü bunun adını çok fazla duydum. Bilmiyorum siz ikisinden birisini okudunuz mu veya okuduysanız düşünceleriniz neler yorumlarda belirtebilirsiniz. Bunlar da aldığım öbür iki kitaptı. Şimdi geriye sadece iki kitap kaldı. Bir tanesi Sel Yayınlarından Adınla Çağır Beni. Adına Çağır Beni'nin bir filmi de var zaten, belki biliyorsunuzdur. Bu da onun kitabı ve gerçekten çok çok merak ediyordum bunu da. Yani bu alışverişte böyle hep içimde kalan ama alamadığım kitapları aldım genel olarak. Ve bunun da hiçbir yerinde hasar yok. Bu açıdan çok mutlu oldum çünkü hasarlı gelirler diye çok korkuyordum ama asla öyle bir şey olmadı. Çok çok güvenilir bir site. Ve bunu da aldım. Bunu da okumak istiyorum. Ve evet, hepsini okumak istiyorum <laughs> kısaca. Son aldığım kitapsa Stefan Zweig'den Lion'da Düğün. Nasıl okunuyor bilmiyorum.
Lion'da Düğün. Lion'da Düğün diye okuyacağım. Bu da yine Stefan Zweig'in böyle çok çok ince olan kitaplarından. Ve bu da zaten çok çok uygun bir fiyatı vardı. O yüzden alabilirsiniz. Az önce gördüğüm kadarıyla içerisinde yine 3 tane hikaye var ve Stefan Zweig zaten karakterlerin iç dünyasını çok güzel bir şekilde aktarıyor. Bu yüzden güzel olacağına eminim. Alışverişim bu şekilde 10 tane kitaptan oluşuyor. Gerçekten hiçbirisinde hasar yok ve çok da güvenilir bir site. Hani alışveriş yapacakken böyle bakabilirsiniz oradaki indirimlere. Ben gerçekten çok memnun kaldım ve size de öneririm. Benim bugünkü videom bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir ve size faydalı olan bir video olmuştur. O zaman öbür videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.